Çok sık yorum alıyoruz bu konu hakkında. Bu cihazın markası modeli ne olursa olsun ekranda kalorifer veya sıcak su işareti yanıp yanıp söndüğüne ne anlam ifade ediyor? Onu anlatacağız. Ondan önce bütün kombilerde yapılan bir yanlıştan bahsedelim daha önce. Hemen böyle sıcak su tarafına bastım. Şu an baktım derecesi 48 gözüküyor. Bu derece yüksek bir derece. Sıcak suyu kullanacağımız ideal derece duş aldığımızda ılıştırmadan kullanabileceğimiz kendi ideal derecemizi kendimiz belirleyebiliriz. Benim tavsiyem nacizane 40-41 civarında. 41 ayarlayıp dereceyi okeyledikten sonra musluktan akan suyun sıcaklığını 41 derece olarak ayarladım. Hani ne oluyor genellikle burayı 50, 55, 60, 65 yapanı bile gördüm. Buradan parayla suyu gaz ile ısıtıp banyodan duş alırken yine parayla suyu soğutup ekonomimizi olumsuz yönde etkiliyoruz. Aynı zamanda bu bize konforsuzluk da sağlıyor. Musluktan suyu açtığımızda bir ılıyıp soğuma tarzında sorunlarla da karşılaşabiliyoruz. Hem ekonomik hem konfor kullanmak adına buradan dereceyi olabildiğince düşük kullanıp, yani sadece sıcak tarafı açıp sıcak taraftan gelen suyla yıkanabileceğimiz bir dereceyi belirleyip ona göre o derecede sabit kalırsa hem ekonomik hem daha konforlu olacaktır. Ayrıyeten bu ekranda görünen kalorifer peteğin simgesinin sabit kalması ve şurada kum saati olduğunu görüyorsunuz. Kum saatinde genellikle bütün kombilerde dinlenmeye geçtiğini gösterir. Burada kalorifer işaretinin yanıp yanıp sönmesinde hemen şöyle resetleyelim, birazdan yanıp yanıp sönsün. Kalorifer işaretinin yanıp yanıp sönmesi cihazın kalorifer için çalıştığı anlamını gösterir. Sabit kaldığında dinlenmeye geçtiğini, yani kış modunda olduğunu ve şu an ateşleme olmadığını, çalışmadığını, sabit kalıyorken onu gösterir. Yanıp yanıp sönüyorsa eğer herhangi bir sorun yoktur. Kalorifer tesisatı için çalıştığını, peteklerin çalıştığını o anlamda gelir. <laughs> Şu an mesela yanıp yanıp sönüyor. Cihaz kaloriferler için çalıştığını gösteriyor. Şimdi musluktan sıcak su tarafını açalım. Hemen burada da sıcak su işaretinin yanıp yanıp söndüğünü, cihazın sıcak su için çalıştığını gösterecek. Evet, şu an sıcak suyu açtık musluktan. Açıyoruz hemen. Ekrana bakıyorum. Musluk işareti belirdi. Ve yanıp yanıp sönmeye başlayacak şu an. Şu an musluğumuzdan su aktığı için cihaz diyor ki ben sıcak suyu kombiden gönderiyorum. Şu an çalışmamın sebebi sıcak su. Bu şekilde markası modeli ne olursa olsun. Burada kalorifer işaretiniz yanıp yanıp sönüyorsa kombinizin petekler için çalıştığını anlayabilirsiniz. Sıcak su işareti yanıp yanıp sönüyorsa musluktan akan su için cihazın devrede olduğunu anlayabilirsiniz. Herhangi bir arıza değildir. Bu bilginiz olsun. Çok fazla yorum arıyoruz bu konu hakkında. Bu şekilde bilginiz olsun. Daha tasarrufu kullanım adına dediğim gibi sıcak suyu daha düşük derecede kullanıp direkt yıkanabileceğimiz bir derece belirlersek çok daha konforlu ve ekonomik olacaktır.